Ben kendime bakıyorum. Ne istiyorsam yaptı Allah. Bir de dua diyor, hani diyor ya ayette, dua edin işte duanızı kabul ederim, icabet ederim. Bu doğru yani, oluyor bu. Bu hayret edecek bir şey yani. Ama insanlar tahmin etmiyorlar böyle bir sistemin olduğunu. Yani çok seri olarak olur zannediyorlar. Öyle olmuyor. Ya Rabbi diyorsun mesela, bana mal ve zenginlik ver, senin yolunda harcayacağım diyorsun. O zaman malı veriyor Allah. Kesinlikle veriyor. Yani hayret edici şekilde zengin oluyor şahıs. Ama bak oradaki detay çok önemli bak. Ya Rabbi senin uğrunda harcayacağım diyorsun. Yani samimi olarak. Samimi olarak onu yapacak olduğunda Allah veriyor malı. Ha, malı verip sen kendi keyfin için harcamaya kalkarsan tabii Allah belanı verir. Hastane parası da yaparsın. Bela parası da olur, ayrı mesele. Evet. Yani ama mantıksız şeyler istenmez tabii Allah'tan. Makul olan her şeyi yapıyor Allah. Yani ben Allah'tan isteyip de makul olup Allah'ın yapmadığı hiçbir şey hatırlamıyorum. Hepsini yapıyor. Onu Hristiyanlar iyi fark etmiş. Acayip önem veriyorlar duaya. En çok farkına varanlar Hristiyanlardır. Özellikle evangelikler. Evangelikler çok farkındalar. Yani Protestan olanlar. Gece gündüz dua ediyorlar. Çok önemli görüyorlar. İsabet ediyorlar. Doğru o. Müslümana dua yani öyle hani usulen edilir. Bazen olur, bazen de olmaz. Öyle bir şey yok. Yani samimi istenen her şey oluyor. Öyle bir şey yok. Yani Allah için olan her şey olur. Oluyor. Mesela İslam'ın hakimiyetini istersen o da oluyor. Ya samimi istersen. Tevrat'ta diyor mesela 11 kişi olsun diyor. Dünyaya hakim ederim diyor Allah. 11 kişi. Ama samimi. Yani çok çok samimi olacak. Candan olacak. Hakimiyeti sağlıyor Allah.